Hello, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Ben Gamze. Saçımı fark ettiniz mi? Fark etmemeniz imkansız. Ay çok patlıyor buranın ışığı. Neyse, şimdi baktım saçım çok güzel. Işık da güzel ama çok patlıyor ve niye yapacak bir şey yok. Onu ayarlamak lazım. Dedim ki neden bir video çekmeyeyim? Hani konuşmalı. Çünkü uzun süredir böyle sohbet tarzı bir video çekmiyorum. Zaten soru cevap yapmak istiyordum. Ben de dedim ki yollayın gelsin. Sadece çok kısa bir süre bekledim. Bir saat kadar falan anca bekleyebildim. Çünkü ışık gidecekti ve ben şu ışığı bir düzeldi lan. Işık gidecekti. Ben dedim ki olamaz böyle bir şey. Işık gitmemeli. O yüzden hemen tabletimi aldım ve geldim. Hazırsak hemen başlıyoruz. Ama ben şu ışığı bir ayarlayayım, öyle başlayalım. Ah, düzeldi bence şu anda. Bir de bu arada dışarıdan biraz ses geliyor çünkü camı açtım. Çok sıcak, kapı falan kapalı. Klimayı açıyorum. Direkt klimanın altına oturduğum için videoya deli dehşet ses çıkıyor ve çok terledim şu an. O yüzden saçımı da bırakamıyorum tam istediğim gibi. Neyse. Şimdi inşallah soru gelmiştir bu arada. Bakmadım direkt. Bakıyoruz şimdi. Evet var ya. Oha, bayağı gelmiş lan. Bu kadar beklemiyordum. Çünkü çok çok az bekledim gibi geldi bana. Bir saat bile olmamış daha ben bunu atalı. Neyse. İlk soruyla başlıyorum. Cemre demiş ki hangi okuldasın? Şimdi Cemre'cim aşkım balım. Ben bunu söylemiyorum. Hani bakın YouTube'a başladığımdan beri bunu söylemiyorum. Bu bir top secret falan demişim. Hayır. Şöyle, benim okuduğum okulda bir güvenlik yok. Ve ben orada kalıyorum. Ve çok tekin yerler değil şahsen. O yüzden bana bir şans çok az. Gerçi Antalya'da yaşayıp da videolarıma bakan herkes anlayabilir aslında hangi okulda okuduğumu ama yine de ben bunu bizzat söylemeyi tercih etmiyorum. Ama nitelikli bir lisede okuyorum. Sonra ikinci soruya gelelim. Kendini 3 kelimeyle anlatsam bunlar neler olurdu? Ay dur. Bilmiyorum. Şimdi düşündüm. Siz görmüyorsunuz ama ben... Oha. Siz görmüyorsunuz ama ben bir 4-5 dakikadır düşünüyorum. Ve cevabımı hazırladım. 1. Özgüven ya da özgüvenli ama sosyofobik. Dur amayı saymıyoruz. Sosyofobik. Yeri geldiğinde aşırı derecede özgüvenli olabiliyorum. Bunu ego olarak algılamayın. Kendime güvenim çok fazla bir şey yapabileceğime dair. Ama bazı konulardaysa o kadar güvensiz bir insanım. Yani genelde sosyal konularda oluyor. Çok sosyofobik de bir insanım aynı zamanda. Üçüncü yaratıcı belki, bilmiyorum. İki kelime yeterliydi <laughs> falan.
Düşündüm. Şahsen bunun ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Ama insanlar öyle olduğunu düşünüyor. Çocuksu diyelim. Çünkü genelde çocuksu bir insan olduğumu düşünüyorlar. Belki de ben öyle yansıtıyorumdur. Neyse. Üçüncü soru, Vampir Günlüklerini izledim mi? Bir de Shifting hakkında. Vampir Günlüklerini izlemedim, duymadım bile. Ama Shifting'i bayağı bir biliyorum. Hatta ben zamanında senaryo falan yazıyordum. Bir dizi senaryom, bir de film senaryom var. Ne yazık ki hiçbir yere yani aldım da cevap tam bir cevap değil. Neyse onu sonra konuşuruz. Birisi direkt Shifting hakkındaydı, film senaryosu olan. Ve evet biliyorum yani Shifting'i bayağı ama hiç denemedim. Öyle bir hevesim vesaire olmadı. Burcun ne? Burcum Aslan. Ben şahsen çok düşünmüyordum taşıdığım özelliklerini. Yani ego dışında bence taşıyorum. Sonra bunu fark ettim. Evet. <laughs> Yani öyle aslan. Ben şimdi şey fark ettim. Şaka mı? Burada oynamayacak değil mi? Yok şiko. Ders çalışırken yaptığını düşündüğün hatalar, yanlış çalışmalar nelerdi? Hala yapıyorum bunları. Nelerdi değil, neler diyelim. Yok ya. Bunu ben bir düşüneceğim. Çünkü hata da değil gibi. Bunu düşünüp öyle cevap vereceğim. Sonda bir hatırlatın. Aynen. Hatırlayayım, öyle bunu cevap vereceğim. Bunu döneceğim bunu.
Ben şimdi videoyu editliyordum böyle ve o soruya cevap vermediğimi fark ettim. Ama şöyle, ben bu videoyu çok beğendim ve çok uzun oldu. O yüzden hemen cevap verip uzatmak istemiyorum. Tekrar bu şekilde soru cevap videolarını düzenli olarak çekmek istiyorum. Bu videoda olmayıp da sormak istediklerinizi de yoruma yazın. Bu soruyu da yine bir sonraki videoda yine yer vereyim.
Evet, ders çalışma motivasyonumuzu nasıl sağlarız? Bilmiyorum. <laughs> Çünkü ben de sağlayamıyorum. Öğrenirseniz bana da haber edin. Hani diyenler var. İşte renkli kalemler alın. Masanızı birazcık düzenleyin. Birazcık şöyle yapın, böyle yapın. Ya onlar hiç boka yaramıyor şahsen. Öyle şeyler söylememi istiyorsanız yine söylerim de yok yani. Tyt matematik hangi kaynakları konusunun bilgi sarmal, acil, bir de bir şey daha vardı. Hatırlamıyorum. Okulda vesaire zorbalığa ya da aşağılanmaya maruz kaldın mı? Kaldıysan ne yaptın? Oho arkadaşlar. Alnım havalimanı pisti. Göz altlarım siz aslında görmüyorsunuz. Çünkü ben kapatıyorum videolardan önce. Göz altlarım çok koyu. Torbacı Gamze, Gamzesiz Gamze. Hele YouTube'a başladıktan sonra oho. Duyma. Duyma. Sıkılıyorlar, bırakıyorlar yani. Bu kadar basit. Duyma. Tepki verme. Ay, şarjım bitiyordu, uyarı verdi. Birazcık daha bunun hakkında konuşmak istiyorum. Özellikle YouTube'dan sonra ilk bir aslında bende çok şey olmadı. Şöyle ilk başladığımda bir tabii ki çok uzun sürdü benim binlere çıkmam. Hep 100-200'lerdeydim. Karantinadaydık. O yüzden bana çok aşırı sıkıntı olmadı YouTube ilk başta. Sonra bir iki haftalık okul açıldı. Orada bir tur dalga geçtiler. Sonra Okul değiştirdim ben. Şu an okuduğum okulumla geçen yıl geçtim. Ve hani yeni bir ortam, daha ben gitmeden adım çıkmıştı. İşte YouTuber bir kız geliyor, ne bileyim şöyle böyle. Hani o şekilde ve normal fiziksel özelliklerimle de çok fazla zorbalığa uğradım ne yazık ki. Ama bunu takmamanız gerekiyor. Öbür türlü bunu engelleyemezsiniz. Daha çok eğlenir, daha çok devam ederler. Üstünüze gelmeye çalışırlar. Tepki vermenizi onlar da sıkılıyor. Öyle yani. Dislike atmakla aynı şey bence bu. Nasıl yani dislike? Ya bu ışık. Ha, düzeldi. Böyle yaparsam. <laughs> Uf, yeto. Arkadaşlar ben çıldırdım. O yüzden bence siz de böyle izleyebilirsiniz. Ben 1,5 saattir durduruyorum, düzeltiyorum, durduruyorum, düzeltiyorum. Bayağı fıttırdım. Neyse. Bir daha düzelteceğim. Okey, hareket. <laughs> Böyle izleyin. Vallahi yapmayacağım. Ay, çok sinirim bozuldu. Siz görmüyorsunuz, ben yarım saattir burada bununla uğraşıyorum. <laughs> Gülnur demiş ki Tyt netlerin kaçtı? Şimdi şöyle. En son Tyt denemesine gireli neredeyse bir ay oldu. Artı olarak bizim girdiğimiz Tyt denemelerinde sosyal çözmüyorduk. Orada işte 65-70 civarları desek ama bazen çok düştüğü de oluyor. 65 diyelim, 15'i sosyal eklesek 80 falan o civarlarda diyelim şimdilik. YouTube'da ders için hangi kanalları kullanıyorsun? Bunun için aslında bir videom vardı ama bence bunu ayrı video yapmak istiyorum. Çünkü bunu detaylıca program videosu tarzı bir şey yapmak istiyorum. Video içeriğimi çalma Gülnur. Çalma. Ayıp. Beril demiş ki hangi bölüm istiyorsun? Şimdi bu çok karışık bir konu. Yine parlamış suratım. Ben aslında pilotaj istiyordum ve ben buna geçen yıl baktığımda 7000'lerdeydi pilotaj. 7000 tamam yine yüksek ama yine yapılabilir bir hedef gibi geliyordu ama şu anda ve sadece iki okul ücretsiz. Özyeğin ve Eskişehir Teknik. 2000 civarlarını ve 2000 yapabileceğimi ne yazık ki düşünmüyorum. O yüzden bilmiyorum, belki endüstri mühendisi, bilmiyorum yani. Kazanırsam mezuna kalır mısın sanmıyorum. En kötü ihtimalle bir düşük bir bilgisayar mühendisi vesaire yazar giderim. Ben çünkü kaldıramam. En sevdiğin şarkını demiş. Şimdi şöyle, benim en sevdiğim şarkı yok. Yani benim dönemsel olarak çok fazla dinlediğim şarkılar var ama işte bu benim en sevdiğim şeklinde yok. Bu dönemsel dinlediğim Müslüm filmini izlemiştim. O yüzden Müslüm Gürses'in Nilüfer. Başka? Sonra hatırladım. Ben şimdi çok büyük bir Oğuzhan Uğur fanıyım. Hani fan değilim de çok seviyorum hani Oğuzhan Uğur'u. Çok da sevmiyorum. Yani en çok izlediğim YouTube kanalı diyeyim. Onun şarkılarını hep dinliyorum bu aralar. Şey var, Mağlubiyet ve Soğan Ekmek, o ikisine takığım. Bir de son olarak Sezen Aksu'nun Kalbim Ege'de Kaldı. Bunu dünden beridir deli gibi dinliyorum. Bu kadar şu anlık.
Demiş ki her gün düzenli olarak video atacağına inanıyor musun cidden? Hayır. <laughs> Bunu kim söyledi size? Ben asla inanmıyorum. Ben dedim belki atarım. Ama yani inanmıyorum ben de. <laughs> İnşallah atarız. Artık hareket etmeden bu şekilde duracağım ve bu şekilde beni çok daha iyi görebileceksiniz. Ha, bakıyorum. Demiş ki geometriye nasıl çalışmayı... <laughs> Tamam. Geometriye nasıl çalışmayız? Geometriye nasıl çalışmasınız? Bilmiyorum, bakın hiçbir işbirliği yok. Bu konuda size yemin ederim Kenan Karay'la çalışın. Abi mükemmel ya. Ben geometriden nefret eden bir insanım. Ciddili olarak ve çözemem de geometri. 3 haftadır yapıyorum. Kenan abi ben aşığım. <laughs> Yok, yok tövbe tövbe. <laughs> Şimdi adam görecek falan. Çok iyi anlatıyor. Yani hazırladığı program da gerçekten çok güzel. Ve hani cidden çok beğendim. O yüzden Kenan Karay ve yemin ederim size bakın Kur'an olsa Kur'an'a el basacağım, işbirliğim yok. Yemin ederim size. Bütün programı takip edin. Yemin ederim çok iyi yapacaksınız. Gerçekten. Geometri benim yaralı konumdu. 3 haftadır çok iyi gittiğimi düşünüyorum şahsen. Çok sıcak. Bayılacağım. Ay saçım çok güzel kokuyor şu an. Ders çalışma programı nedir? Günlük soru sayın kaç? Ben günlük soru sayısı yapmıyorum. Bunu yapmak da bana çok saçma geliyor. Hani günlük 300 soru çözeceğim. Ehe, çok saçma bir şey. Günlük 300 soru çözersin. Nasıl antrenmanla matematik 1 alırsın. Günlük 1000 soru çözersin. Ya öyle bir mantık yok bence. Yanlış anlama. Burada amacım seni küçük düşürmek vesaire değil. Programında bir tane program videosu vardı. Oradan bakabilirsin aslında. Günlük yine video izleyerek işte günlük videoları ayırıyorum. Yine bir program yapacağım aslında. Yarın muhtemelen. Videosunu çeker miyim bilmiyorum. Yani videoları ayırıyorum. Sonra onların soru çözümlerini. Bu aralar her gün paragraf eklemeye çalışıyorum. Paragrafı ekledikten sonra günlük problem de ekleyeceğim. Başka da öyle yani izlediğim videoların testini çözüyorum. Bu şekilde ilerliyorum şu an. Devam ediyoruz. Yine bir TYT'nin kaç demiş. Onu geçiyorum. 9. sınıfta nasıl çalışmayız? 9. sınıfta çalışmamalısınız abim. Liseye yeni geçmişsiniz. Ben 9-10'umu yaşayamadım. Yanarım yanarım ona yanarım. 9'da çalışmayın vallahi bakın. Hadi yine çalışın da matematiği falan sağlam tutun yani. Başka liseye geçenleri tavsiye videosunda bunu anlatıyorum zaten. <gasps> İnanmıyorum.
Oh my God. İnanmıyorum.
Abla YouTube'a nasıl başladın? YouTube'a nasıl başladım? Ben aslında YouTube'a o kadar önce başladım ki sizin haberiniz yok bundan. Ben ilk bir başladım. Tamam, ilk bir vlog çektim. Sonra vlogu yükledim ama hiç kimsenin haberi yok. Tamam, hiç kimsenin yok. Ailem bile haberi yok ve evde gizlice falan video çekiyorum. O video izlenmedi. 3 günde 15 falan izlenme aldı. Ben bir bayağı üzüldüm. Hani dev üzüldüm. Sildim attım zaten. İşte hani zaten biri görecek diye falan korkuyordum. Ne diyordum? Ya benim yine şarj şey çıktı. İlk 20 sonra 10 çıktı. Ha, YouTube'a nasıl başladım? Sonra işte onu ben bir sildim. Sonra bir tane daha video çektim. Onu editledim. Sonra yine sildim. Tabii o zaman telefon falan çok kötü. Hatta bir ara telefonum yoktu. Evde bizim bir kamera vardı. Hala var galiba. Böyle çok kıytırık bir kamera. Onunla çektim işte, bilgisayarda zorla editlemeye çalışıyorum. 10 yıllık bilgisayar asla edit programı kaldırmıyor falan.
Sonra dedim ki benim başka bir şey yapmam lazım. Hani ve sonra babama sordum işte ben YouTube kanalı açacağım. O dedi ki açamaz. Ben dedim niye açamam? Açarım hiç de bilene. Neyse ben de dedim ki bir şey yapmam lazım. Çünkü istiyorum, hani gerçekten istiyorum. Çocukluğumdan beri izlediğim şey ve ben ilk bu bahsettiğim video olayı ta 7. sınıfta başlayacaktım. Dediler ki bana 8 geçsin. 8 geçti. O yaz benim telefonum yoktu. 9'da ilk o vlog olayına başladım falan. O şekilde devam ediyor işte. Sonra babam izin vermedi. Karantinada çekemedim falan. Sonra işte ne yaptım? Şu Fatih Selim'in kardeşi olan vesaire varsa bilirler. Böyle çocuk videosu çekiyorlar. Ben dedim ki ben bunu kardeşime yapacağım. Bu arada zorla ararsanız bulursunuz. Bulmayın. Neyse onu bir denedik, tamam mı? Ama babam herkese abone ediyor. Böyle bir inanılmaz bir destek başladı babamdan. İşte 80 abone yaptık zorla. Ona buna abone ol, abone ol. İşte 100 izleniyor video, deliriyoruz falan evde. Sonra dedim ki bu iş böyle olmaz. Olmaz yani, tutmadı abim kanal. Bıraktım. Onu da bıraktım. Sonra bir gün aklıma esti, tamam mı? Dedim ki ben video çekeceğim. Hiç de umurumda değil dedim yani. Tabii babamın da tabii ki öyle de değil. Şimdi baba bunu izler. Babam. Seni çok seviyorum babacığım. Neyse dedim ki ben video çekeceğim. Ya ben istiyorum, hani ben bunu istiyorum ve yapacağım dedim. İndim işte o ilk 18 matematik netini nasıl yaptım videosu. İşte indim, videoyu çektim. Tabii o zaman şartlarına göre video çok iyi geldi gözüme. Hani evet belki kameram vesaire mikrofonum kötüydü ama iyiydi bence. Sonra işte videoyu editlemeye başladım ve o zaman edit bilmiyorum. Bir tane garip bir edit uygulaması kullanıyorum. Hani hayatınızda görebileceğiniz en zor edit uygulaması olabilir. Editleyemiyorum, çıldırıyorum. Neyse 2 haftada falan o videoyu ben zorla editledim. Attım ve o video tuttu. İşte benim o gün 200'e yakın, ya tuttu dediğim diğer kanallarıma nazaran 200'e yakın abonem falan geldi. Hani bak evde böyle zıplıyorum, çıldırıyorum. Ya anne gördün mü anne falan, hani ünlüyüm anne. Böyleydim. Hani ciddi olarak çıldırıyordum. Hani anne başardım falan diye. Sonra tabii ki babam yine beni desteklemiyor, klasik. Sonra işte birazcık zaman geçti. Bu arada nasıl başladığından çıktı galiba bu soru biraz. Sonra işte hemen ertesi gün dedim benim acilen bir tane daha video çekmem lazım. Ne çekebilirim? Dedim LGS içeriği tuttu. Devam hemen dedim. Bu yaptığım çok büyük bir hataydı. Burası ayrı. O zaman bir de videolarıma o kadar emek veriyorum ki böyle sayfalarca metin yazıyorum. Sanki metin yazarayım ben. Onları işte kelimesi kelimesine okuyorum spikermiş gibi. Böyle 15 dakikalık videoyu 2 saatte falan çekiyorum. Yani bütün camlar kapalı, böyle çok sıcak, bayılacak gibiyim ama ben yine çekmeye devam ediyorum. Neyse bu böyle devam etti işte, arttı birazcık abonem, binlere yaklaştı. Ama saat olarak, izlenme saati olarak para kazanmanızın açılması için 1000 abone 4000 saat olması lazım. Bu da olmuyor, tamam mı? Aradan bir yıla yaklaşık geçti. Ben diyorum hani emeğimin hiçbir şekilde karşılığını almıyorum. Evet belki güzel yorum vesaire geliyor ama maddi olarak bir şey almam lazım ki kendimi kanıtlayayım. Hani başardım diyebileyim insanlara.
Neyse böyle devam ediyor.
Açı birazcık kötüleşti ama telefonumun şarjı 1'di. O yüzden mecburen çevirdim, şarja taktım birazcık. Ay eğilemiyorum. <laughs> Çok acıdı benim şu an. Neyse birazcık kötü açımız ama devam ediyorum. Maddi bir kazanç sağlamam gerekiyordu ki işte dediğim gibi kendimi kanıtlayayım. Bu olmuyor. Bekliyorum. Aradan aylar geçti, yok. Sonra muhtemelen hepinizin bildiği o liseye geçenler tavsiyeler videosunu attım. O video tutmadı. Ben çok büyük bir umutla attım. Dedim ki bu video kesin tutacak. Çünkü normal işte editleri bir gün yapıyorum. Onu emek verdim işte bir hafta editledim. Tabii şu an baktığımda yine editi kötü geliyor ama olsun. O zaman için bana çok iyiydi yani. İnanılmaz iyi bir şeydi o. Attım, tutmadı. 2-3 haftada 1000 falan izlendi. Yani diğerlerinden de kötü kaldı. Biz köye gittik ya bayram için ya da bir şey için, tam emin değilim. İşte bir anda izlenmeler artmaya başladı. Dedim ne oluyor? Hani algılayamıyorum çünkü ve bir anda artmaya başladı. O gece yanlış hatırlamıyorsam bir anda 4000 izlendi o video. Hani 4000'den fazla izlenen videom vardı ama bir anda 3000 kadar fazla izlenen yoktu. İşte ben ne olduğunu algılamaya çalışıyorum vesaire, izliyorum, izliyorum, izliyorum. Sonra bir anda keşfetti, tak, TikTok'ta bir video düştü karşıma. Ben. Hani bayağı ben. Bir şok geçirdim. Birisi benim videomu kesit olarak alıyor, TikTok'a atıyor, o oradan tutuyor ve insanlar izlemeye başlıyor. İnsanlar izlemeye başlayınca da YouTube bunu öneriyor. İlk videom bu şekilde tuttu. Sonra dediğim gibi köydeydim ve köyde olduğum için o kitleyi elimde tutma şansım yoktu. Çalıştım, yayın açtım falan. Düzenli olarak video atmaya devam etseydim o andan itibaren muhtemelen o kitleyi tutardım. Ama tutamadım. Kader kısmet. Kısmetimizde yokmuş. Sonra ben dedim ki ben en iyisi TikTok'a video atayım. Hani bu iş oluyor TikTok'tan dedim. TikTok'a video attım ve uyudum ve o kadar saçma bir video ki anlatamam size. Bir kalktım sabah 30.000. Şimdi size sıkıntıyı söylüyorum. Ben bunu hiç kimseye söylemedim TikTok'a video attığımı. Sonra gittim korka korka anneme söyledim. Dedim ki anne ben böyle bir şey yaptım. Bu video tuttu. Annem dedi ki git babana söyle. Bu arada babam çok kötü biriymiş gibi lanse ediyorum ama hayır. Sadece sosyal medya konusunda birazcık takıntılı bir adam. Babam da dedi ki istemiyorum TikTok'a video atmanı. Yani kesinlikle TikTok istemiyorum. Hadi YouTube konusunda anlaştık ama TikTok'u kesinlikle istemiyorum dedi. TikTok konusunda kapattık böylece. Ne yazık ki. Mesela TikTok'a devam etseydim şu anda yüz binlerce takipçim olurdu. Bakın bunu ego olarak düşünmeyin ama yapardım. Yapardım yani, biliyorum kendimi. Ben de saygı gösterdim. Tamam dedim. Sildim. Öyle. Ay benim daha TikTok diyorum, YouTube konusunda size anlatabileceğim çok fazla şey var. İşte ilk işbirliği olayları falan. Benim çok küçük ücretlere çok fazla işler yaptırılması. Mesela şu an bunu fark ediyorum. O zaman bilmiyordum çünkü. Ve
Bunları en iyisi 10.000 için işte 10.000 önce size bir video çekmek istiyorum. Bence sıfırdan alarak YouTube hikayemi size tamamen anlatayım 10.000'de. Bu mükemmel olur. Çünkü çok içimi dökmek istiyorum bu konuda. Siz anlamışsınızdır muhtemelen zaten. Son bir tane daha soru alacağım çünkü çok uzadı. Daha aslında çok konuşurum konuşsam da yine de. Demiş ki en büyük hayalin ne? Şimdi şöyle, benim en büyük hayalim yok. Benim hedeflerim var. Bu yine egoist gibi geliyor ama hayır, benim hayallerim yok. Çünkü hayal bence daha çok ütopik şeylere verilmesi gereken bir şey. Ulaşamayacağın şeyler senin için hayal olmalı. Benim o yüzden hedeflerim var. Aslında sadece bir tane hayalim var galiba. Şimdi size birkaç hedefimi söyleyeyim. Bazıları bunların 25 yaşa kadar, bazıları 30 yaşa kadar olan hedeflerim. Kendi markamı kurmak. Buna aslında ilk bir adım attım kendi markamı kurmak için. Şu an değil, bayağı önceden, bir yıl öncesine yakın. Sonra üniversiteye geçtiğim zaman ya da işte Yks olayını atlattıktan sonra yapmamın daha iyi bir tercih olduğuna karar verdim. Burada bunun şarjı olmuştur bence, birazcık olsun. Üniversiteye geçtiğimde bunu yapmanın daha iyi bir tercih olabileceğine karar verdim. Zaten çünkü kendi adıma o zaman şirket kurulmuş olacak. Hatta ben şirketi kuracaktım vergi ödemek için. Ama reşit olmadığım için işletme hesabı açamıyorum bankadan ama şirket kurabiliyorum. Çok saçma olaylar. Neyse, bu da çok uzun olaylar. Bunlara da girmeyeceğim şimdi. Sonra bu 30 yaşına kadar olan bir hedef Range Rover. Abi bakın, benim duvar kağıdımda şuraya koyacağım duvar kağıdımda Range Rover var. Bu kadar Range Rover hastasıyım. Gerçekten Range Rover'ı binmeden ölürsem gözüm açık giderim. Binmeden değil aslında, binerim bir şekilde. Almam lazım abi. 2000 model olsun, bir şey olsun ama ben o Range Rover'ı 30 yaşına gelmeden alacağım. Bunu da aha da buraya yazdım. Ha, ekrana da yazdım şimdi. Alacağım abi. Sonra bu aslında önümüzdeki yazın hedefi diyelim. Bir tane daha YouTube kanalı açmak. Şöyle olacak ileride. Bu YouTube kanalı tabii ki devam edecek. Bu YouTube kanalına her gün düzenli olarak, hani düzenli oturtursam günlük olarak vlog gelecek bu sefer. Biz başka YouTube kanalında siz de aslında beni hiç görmediniz tam olarak. Ben çok hızlı akıcı şekilde konuşabilir ve aynı zamanda tabii tükürüğümü unutabilirsem. Ben bir hikayeyi anlatırken bunu size çok heyecan verici bir şekilde anlatabilirim. Ve çok akıcı konuştuğum için dinlenesi bir insanım. Bunu ego olarak lütfen algılamayın. Sadece kendimin farkında bir insanım. Bu şekilde o yüzden bir konuşma sohbet programı olmasını istiyorum. İlla hani pinç özentisi vesaire değil. Şimdi Oğuzhan Uğur fanıyım dediğim için bunu diyenler olacaktır. Ama öyle yani. Bunu dediğim gibi işte size çok fazla yansıtmıyorum. Çünkü Yks günlüklerinde çok fazla konuştuğum partları kesiyorum. Çünkü orada olay ders. <laughs> Son şey fark ettim. İki tane hayalim var aslında. Birisi yazdığım senaryolardan herhangi birisinin hayata geçmesi. Bu arada şarjım bir, donuyorum. Allah kahretsin. Çok çabuk. Sonra ikincisi de ileride kendi şarkımı çıkarmak. Bu YouTube'da olup şarkı çıkarma olayı değil. Sadece sesim fena değil. Bu yüzden bir eğlencesine olsun, hayatımda bir iz olsun diye bir şarkı çıkarmak istiyorum. Bu kadar da video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Telefon kapanmadan bitirmem lazım. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye bye.